Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz lezzetli kurabiyeler hazırladım. Hem de hiç katı yağ kullanmadan sıvı yağ ile yapıyoruz. Buyurun yapımına geçelim. Kurabiyelerin yapımına hamurumuzu yoğurmakla başlayalım. Hamuru için uygun bir yoğurma kabına üç adet oda ısısında yumurta, bir su bardağı toz şekeri alıyorum ve bir mikser yardımıyla şeker eriyip yumurtalar köpürene kadar ortalama dört beş dakika boyunca karıştırıyorum. Kurabiyemizdeki önemli püf noktası burası. E, krema kıvamına gelene kadar mikser yardımıyla karıştıralım. Yumurta ve şekerin bu kıvamda olması gerekiyor. Lütfen kıvamına dikkat edin. Şimdi bu aşamadan sonra artık diğer malzemelerimizi ekleyebiliriz. Bir su bardağı sıvı yağ. Kullanmış olduğum su bardağımın ölçüsü iki yüz mililitrelik klasik su bardağı. Bir paket vanilya. Bir tatlı kaşığı limon kabuğu tozu kullanıyorum. Burada isteğe bağlı, dilerseniz kullanmaya da bilirsiniz. Şimdi tekrardan otuz saniye kadar karıştırıyorum. Kurabiyemiz için gerekli olan sıvı malzemelerin hepsini karıştırdıktan sonra şimdi de artık un ilavesi yapabiliriz. İlk etapta kabımın içerisine dört su bardağı unumu ekliyorum. Daha sonra ihtiyaç duyarsam un ilavesi yapmaya devam edeceğim. dört su bardağı un ve bir paket kabartma tozunu ekleyip hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Her ihtimale karşı bir su bardağı unu da yanımda bekletiyorum. İhtiyaç duyarsak kullanabiliriz. E, ama ben bu tarifimde sadece dört su bardağı un kullandım. Sizlere hamurun olması gereken kıvamını da göstereceğim. E, sizler de dört su bardağı undan sonra e, ortalama belki bir ya da iki yemek kaşığı kadar un ilavesi yapabilirsiniz. E, burada kullanacağımız yumurtaların büyüklüğü unumuzun kalitesine göre un miktarı değişebiliyor. Siz e, kıvamına dikkat ederek hamurunuzu yoğurabilirsiniz. Un ve kabartma tozunu ekledikten sonra ortalama üç dört dakika kadar hamurumu yoğuruyorum. Zaten çok kolay bir şekilde hamurumuz toparlanıyor.
Ve artık hamurumuz hazır. Hamura dikkat ederseniz yoğurmuş olduğum elime hamur yapışıyor. Şimdi temiz olan elimle hamurun kıvamına bakacağım. Temiz elinize baktığınız zaman hamur elinize yapışmayacaktır. Bakın temiz elimle kontrol ediyorum. Hiçbir şekilde yapışmıyor. Hamurun kıvamına da lütfen dikkat edelim. Yumuşak bir hamur olmalı. E, unu dikkatli bir şekilde ekleyelim. Bu kıvamda bir hamur yoğuralım. Hamurumuz hazır. Şimdi hiç beklemeden şekil vermeye başlayalım. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp elimde yuvarlıyorum. Daha sonra tezgahta rulo haline getirip iki ucunu birleştiriyorum. Yapımı bu kadar kolay, çok hızlı bir şekilde şekil alan muhteşem bir hamur. E, bütün hamuru aynı şekilde hazırladıktan sonra pişirme kağıdı sermiş olduğum fırın tepsisine diziyorum. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz sizlerden küçük bir ricam olacak. Tariflerimi beğeniyorsanız ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bütün hamuru aynı şekilde hazırladım. Toplamda otuz beş adet kurabiye çıkıyor. Burada küçük bir püf noktasını da vermek istiyorum. Kurabiyeleri rulo yaparken çok kalın yapmamaya dikkat edelim. Kurabiyelerimiz artık pişmeye hazır. Önceden ısıtmış olduğum yüz yetmiş derece fırında pişmeye gönderiyorum. E, ikinci tepsiyi de bu şekilde hazırladım. Birinci tepsi piştikten sonra ikincisini de pişireceğim ve daha sonra süsleme aşamasına geçeceğiz. Kurabiyelerimizi önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında sadece on dakika pişiriyoruz. on dakikadan sonra kurabiyeleri fırından alalım. E, renklerinin dönmemesine dikkat edelim, beyaz kalsınlar. Tabii pişme süresi herkesin fırınında farklılık gösterebilir. Buna da dikkat edelim. E, sizler e, kurabiyelerin e, rengine ve kıvamına dikkat ederek pişirebilirsiniz. Kurabiyeler pişip soğuduktan sonra şimdi de süslemeye başlayalım. Kurabiyelerin uç kısımlarını önce eritilmiş çikolataya, daha sonra fıstık ve Hindistan cevizine batırıp süsleyelim. Dilerseniz e, kurabiyeler pişer pişmez henüz sıcakken üzerine pudra şekeri ve tarçını karıştırıp serpiştirerek de süsleyebilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Bütün kurabiyeleri aynı şekilde süsledim. Çikolatalar donduktan sonra şimdi sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Gerçekten muhteşem oldular. Hiçbir şekilde katı yağ kullanmadan çok kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz muhteşem kurabiyeler. Sanki pastaneden alınmış gibi. Bu tarifi mutlaka deneyin ve sonucunu benimle de paylaşın.
Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Bu tarifi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı bekliyorum. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.